Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün saat on sekiz on birde, yani on üç Mayıs saat on sekiz on birde Ay Satürn kavuşumu var arkadaşlar. Kendimizi duygusal baskı altında hissedebiliriz. Ee, ve yükselende de tabii ki e, akrep yükseldiği için daha çok gizli sırlarla ilgili, e, derin konularla ilgili ya da e, mafyatik olabilir, parasal konularla ilgili olabilir. Kendimizi duygusal baskı altında hissedebileceğimiz bir gün enerjisi mevcut. Ee, ancak tabii ki bu Ay Satürn kavuşumuna destek veren Ay düğümleri ve Venüs var. Venüs para ve ilişkilerle ilgilidir arkadaşlar. Doğal olarak parasal baskılar veya ilişkinizde bir baskı altında hissedebilirsiniz kendinizi. Ancak tabii Venüs'ün olumlu açı vermesi de bu baskıdan kolaylıkla da çıkabileceğiniz ya da bu baskı hissettiğiniz konuyu konuşarak, anlaşarak e, iyi bir sonuca bağlayabileceğinizin de işareti. Ay düğümlerinden de etki almış olması bu Ay Satürn kavuşumunun aslında geçmişte bahsedilen bir konunun şimdi hedefe doğru yönelik hareket edilmesiyle birlikte bu konunun çözüm bulabileceğini de söyleyebiliriz. Diğer yandan Ay yine kuzey ay düğümlerine tabii destek aldığı için bu baskı altında hissettiğimiz konularla ilgili kendimizi daha çok hedefe yönelik hareket ettiğimizde bu konuların çözümüne çok daha kolay gidebileceğiz. Ama unutmayalım ki kötü bir açı değil bu, destekli bir açı, yani güzel bir açı. Sonuç ne oldu? Kendinizi baskı altında hissettiğiniz konularla ilgili bilin ki kendinizi olumlu sonuca doğru götürebileceksiniz. Bu da aslında iyiye işaret diyebiliriz. Şimdi burçlara göre bakalım. Koç burçlarının on ikinci evinde e, kavuşuyor Ay Satürn'e. Yani daha çok ruhsal konularla ilgili bir kendinizi ruhsal açıdan baskı altında hissedebilirsiniz veya hastaneler ve kapalı alanlarla ilgili kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Ancak evinizden e, alacağınız destek, bu parasal bir destek olabilir, bir e, aile ferdinin size olan desteği olabilir. Daha çok parayla ilgili bir destek olabilir. Sizin bu ruhsal baskınızı aslında e, destek verecek ve belki de çözüme kavuşturacak. Çünkü sonuçta e, ay düğümü, kuzey ay düğümü sizin ikinci evinizde olduğu için sizi parasal anlamda rahata kavuşturacak bir etki alacaksınız diyebiliriz. Yükselen boğalarınsa on birinci evlerinde kavuşuyor. Yani daha çok sosyal ilişkilerle ve sosyal e, belki de kısaca sosyal baskı hissediyor olabilirsiniz. Sizin desteğiniz ise yakın çevrenizden alacağınız bir destekle birlikte siz daha çok kendi amaçladığınız konularla ilgili hedefinize kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir açı mevcut gökyüzünde. Yine e, yükselen ikizler için yükselen ikizlerin kariyer evlerinde Ay Satürn kavuşumu var. Kariyer hayatınızla ilgili kendinizi baskı altında hissediyor olabilirsiniz. Ancak e, parasal bir destekle birlikte Ve daha çok siz ruhsal anlamda kendiniz hedeflediğiniz konularla ilgili hedefinizi tutturabileceğiniz bir destekten bahsediyoruz. Burada daha çok sizin iyileştirici etki para, maddi hayatınızın belki de ferahlaması ya da ekstradan bir para girişiyle birlikte ya da ekstra bir kazançla birlikte sizin ruhsal olarak da kariyer hayatınızla ilgili de çok daha rahatlayacağınızı söyleyebiliriz. Yükselen yengeçlerin on birinci evli, pardon dokuzuncu evlerinde kavuşuyor. Yayıncılıkla ilgili bir baskı, üniversiteler mahkeme sonuçları ile ilgili kendilerini bir baskı altında hissediyor olabilirler. Onların destekleri de hayatlarına giren belki biri veya kendilerini güzellik ile ilgili konulara adamak veyahut da hayatınıza kazançlarınızı artırabileceğiniz bir noktadan hareketle kendinizi çok daha rahatlatabileceksiniz. Hedefiniz daha çok sosyalleşmek, sosyal özgürlüğünüzü kazanmak, sosyal gelirlerinizi artırmakla ilgili bir hedefiniz var. Bu baskıyı da daha çok yayıncılıkla ilgili, mahkeme sonuçlarıyla, yani sonuç almakla ilgili kendinizi bazı konularda baskı altında hissediyorsunuz ve belki bu sizi hedefinizde kilitliyor. Ancak dediğim gibi hedefinizi tutturabileceğinizin garantisini verebilirim. Çünkü Kuzey Ay düğümü sizin on birinci evinizde sosyal gelirlerle alakalı ve sizin birinci evinize Venüs girdiği için daha çok güzelleşmek, kendinizi parasal konularla ilgili ya da hayatınıza bir giren bir bayanla birlikte bu baskıyı daha azaltabileceksiniz ve hedefinize ulaşabileceksiniz diyebiliriz. Yani bugün için özgürlüklerinizin üzerine çalışın diyorum. Ee, yükselen aslanlar içinse sekizinci evlerinde onların ortaklı gelirler ve miras gündemleriyle ilgili kendilerini belki baskı altında hissediyor olabilirler. Eşlerinin geliriyle ilgili belki bir problem olabilir. Ancak e, hedefiniz tabii ki kariyer hayatınız, kariyerinize ulaşmak. E, ve Venüs'ten de aldığınız olumlu açı daha çok ruhsal anlamda e, kendinizi ferahlatmak istediğiniz bazı konular var. Ya platonik bir aşk olabilir bu, gizli bir sevgili veyahut da gizlediğiniz bir para veya saklamak istediğiniz, biriktirmek istediğiniz bir para ile ilgili kendinizi ya da meydana çıkartmak istedi, istemediğiniz bir para ile ilgili, belki de bir ilişkiyle ilgili kendinizi bu ruhsal baskıdan kurtarabileceğiniz bir açı mevcut gökyüzünde. Yani sözün özü yükselen aslanlar hedefledikleri konuya ulaşabilecekler diyebiliriz. Yükselen başaklara gelecek olursak onların eşleriyle ilgili bir baskı söz konusu. Eşleri tarafından baskı altında hissediliyor, hissediyor olabilirler veyahut da ortaklarıyla ilgili böyle bir baskı e, oluşuyor olabilir. Eğer bir ticaretle uğraşıyorsanız müşterileriniz tarafından kendinizi baskı altında hissediyor olabilirsiniz. Ancak siz konuyla ilgili bir sonuç almak istiyorsunuz. Özellikle sosyalleşmekle ilgili, sosyal medya işleriyle ilgili ya da özgürlüğünüzle ilgili bir kazanç elde etmek veyahut da sosyal işlerden kazanç elde etmek. Ayrıca şöyle söyleyeyim, cümleyi toparlayamadım orada, kusura bakmayın. Ee, Sosyal çevrenizden sizin hayatınıza girecek bir insanla birlikte, özellikle bir bayanla birlikte siz bu baskı altında hissettiğiniz konuyu çözebileceğiniz ve sonuca ulaştırabileceğiniz bir durum mevcut. Yükselen başaklar için aslında sonuç olarak hedeflerini tutturmak konusunda en kolay hedeflerini tutturabilecek enerji mevcut bugün için gökyüzünde. Yani yükselen başaklar bugün hangi işe girerlerse girsinler güzel sonuç alabileceklerini öngörüyorum. Yükselen terazilere gelecek olursak arkadaşlar, onların altıncı evinde iş hayatları ile ilgili bazı kendilerini baskı altında hissediyor olabilirler. Ortaklı gelir elde etmek istiyor olabilirler ama kendilerini baskı altında hissediyor olabilirler. Kariyer hayatlarından bir bayanın desteğiyle bu baskıyı aslında bir sonuca ulaştırmakla ilgili, ortaklı gelir elde etmekle ilgili güzel bir gündem var. Bu da sizin için hoş bir durum diye düşünüyorum. En kolay da siz kavuşuyorsunuz herhalde bu duruma. Yükselen akreplerin ise beşinci evlerinde onlar daha çok borsa ile ilgili, çocuklarla ilgili ve aşk hayatları ile ilgili kendilerini baskı altında hissediyor olabilirler. Belki eşleriyle belki gerginliği, yani sevgilileriyle belki gerginlikleri var, çocuklarıyla ilgili bazı gerginlikler var. Bu konuyu çözemiyor olabilirler. Ancak e, Venüs'ün sizin dokuzuncu evinizde olmuş olması siz daha çok uzaklardan gelecek bir maddi destek veya bir kişinin desteğiyle birlikte e, bu baskı altında hissettiğiniz e, durumu çözüp hedefinize ulaşabileceğinizi öngörebiliriz burada. Tabii Merkür'ün retro olmuş olması da biraz işleri yavaşlatmıyor değil aslında. Yükselen yaylara geçecek olursak, yükselen yaylarınsa dördüncü evlerinde evde bir baskı var. Ev konuları ile ilgili bir baskı var. Ailede bir baskı var. Atalardan gelen, geçmişten gelen bir konunu, konuyla ilgili bir baskı var. Bu konuda sıkışmış hissediyorlar yükselen yaylar. Ancak hedeflerine, tabii ki iş hayatları ile ilgili hedefleri var. Onları gerçekleştirmek istiyorlar. Ortaklı gelirlerden gelecek bir destekle birlikte, bu bir bayanın desteği olabilir, bir para girişi olabilir, gelir elde etmekle ilgili bir destekle sizin bu ailedeki baskıyı çözebileceğiniz gündemini verebilir bize. O yüzden siz daha çok hedef noktanız iş hayatınız, ancak bu iş hayatına giderken de yolda aileden baskı alıyor, aldığınız bir gün enerjisi mevcut bugün. O yüzden dikkatli olun. Evet, yükselen oğlaklara gelecek olursak, yükselen oğlakların da üçüncü evlerinde, yani yakın çevreleri eğitimlerle ilgili kendilerini baskı altında hissediyorlar. Belki bir eğitimi tamamlamak, belki bir eğitime karar vermekle ilgili bir sıkıntı yaşıyor olabilirler. Aslında e, hedefleri e, daha çok eğitim değil, çocukları ve aşk hayatlarıyla daha çok ilgilenmek istiyorlar. Ancak ya da borsa gelirleriyle, şansıyla ilgilenmek istiyorlar. Ancak bu eğitimde sanki e, Bu şansı yaratabilmek için bu eğitim şartmış gibi bir durum söz konusu. O yüzden burada eşinizin ve ortağınızın desteğiyle birlikte belki de hem bu eğitimi alabilir ya da yakın çevrenizde yapmak istediğiniz durumu çözebilir, hem de çocuğunuz veya sevgilinizle birlikte şansınızı artırmaktan yana fırsatlar yakalayabileceğiniz bir gün enerjisi mevcut diyebiliriz arkadaşlar. Yine yükselen kovalara gelecek olursak onlar kendilerini maddi hayatları ile ilgili baskı altında hissediyorlar. Para ile ilgili bir problem olabilir. Bunu çözmek için uğraşıyor olabilirler. Venüs'ün altıncı evlerinden, yani iş hayatlarından verdikleri destekle e, buradaki para sıkıntısını çözebilecekleri fırsatları var. Ee, yine hedefleri de aslında ev, ev almak, ev e, yapmak e, gibi, yani ya da aileye yatırım yapmakla ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Venüs'ün e, maddi verdiği destek, belki parasal konularla ilgili verdiğiniz kararlar sizi bu hedefinize olumlu yönde götürecektir diyebiliriz arkadaşlar. Son olarak yükselen balıklar, onları, onlar kendilerini baskı altında hissediyorlar. Problem aslında kendileri. Onların e, eğer e, hayatlarında bir kişi varsa, sevgilileri varsa çok güzel destek verecek bu baskıyla ilgili. Belki problem yakın çevrelerinden kaynaklanıyor ve bu yakın çevrelerindeki problemi çözmek için de ya çocukları ya sevgilileri ya da borsa gelirleri, şansının dönmesi gibi konular buradaki baskıyı azaltacak ve sonuca ulaştıracaktır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Açıklamalar kısmına da link bırakıyorum. Oradan bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.